Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün de yine bir hisse senedi hakkında değerlendirmelerde bulunacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün ARZUM hakkında değerlendirme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, ARZUM halka arz fiyatı zaten sanırım 20 lira civarında imiş. Net olarak bilmiyorum. Burada 1, 2, 3 tavan yaparak fiyat 27,5 seviyesine ulaşmış ama daha sonra hareket aşağıya doğru gerçekleşerek burada büyük bir çanak gerçekleştirmiştir. Şu nokta arkadaşlar 17,5 seviyesi burada direnç oluşturmakta idi. Ben kağıdı takip etmiyorum tabii ki. Geçmişte etmedim. Ama şu anda değerlendirme yapıyorum. Bu 17,5 seviyesi yukarı kırıldığında piyasayla beraber yaşanan hareket buraya da para girişiyle kağıdı 32 lira seviyesine kadar yükseltmiş. Benim burada beklentim şöyle olurdu. Yükseliş çok dik olduğu için reaksiyon böyle aşağıya doğru değil de yatay olmasını beklerdim. Arkadaşlar burada en azından 25 liranın altına düşmemesini ve burada fiyatın konsolide olarak bir yatay kanal oluşturmasını beklerdim. Böyle olmamış ve aşağıya doğru neredeyse yükselişin büyük bir çoğunluğunu geri veren bir ters reaksiyon yaşanmış. Bunda neden böyle oldu diye üzerinde biraz düşündüğümde işlem hacminin düşük oluşu aklıma ilk gelen sebep oldu. Ödenmiş sermayesi küçük, işlem hacmi düşük, bundan kaynaklanıyor olabilir. Avcılar bu kağıdı 15 lira ile 17,5 lira arasında alıp bir kenara atmışlar, toplamışlar. Daha sonra fiyat yukarıya çıktığında şu 32 lira seviyesinden satış gelmiş. Burada espri şu, bu 32 lira seviyesi geçen yıl hissenin hedef fiyatı arkadaşlar. Geçmiş bilanço verilerine göre hissenin hedef fiyatı zaten 32 lira seviyesinde idi. Geçmiş yılların 2021 ve 2020 bilançolarını inceledim. Acaba dedim bunun hedefi ne olabilirdi? Fiyat 15 liralarda iken bunun hedefinin geçmiş bilançoları incelediğimde 32 lira olduğunu çıkardım.
Şimdi bakıyorum, gerçekten de şurası tam 32 lira arkadaşlar. O hedefe gelmiş ve hedefte durmuş. Hedefe dokunmuş. Sonra tekrar geri gelerek yine ucuz bir seviyeye gerilemiş durumda. Yani bu kağıdı değerlendirmemin, incelemeye almamın esprisi de bu. Şimdi şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Geçmişte bir aralıkta yatay olarak yürümüş, belki bir seneyi buluyor sanırım. Şimdi burada yine benzer bir durum belki olabilecek. Şu noktada var 17,5, burada yukarıya aşıldığında direnç yukarıya kırılmıştı. Aynı nokta geri gelişte destek olmuş durumda. Böyle teknik bir de bir dayanak noktamız da var. Evet arkadaşlar, bu kağıt 22,5 ile 17,5 arasında belki bu sene yatay gidebilir. Aslında çok cazip bir seviyede yatay gidiyor. Şimdi geleceğe yönelik yeni hedefleri daha yukarıda. Ucuz bir kağıt, seçimler sonrasında bir takım belirsizlikler ortaya çıkar veya belirsizlikler ortadan kalkar. Enflasyon zaten %50 civarında resmi olarak çıkar. Dolayısıyla enflasyonist ortamda yine enflasyonist bir fiyat hareketi seneye yaşanacaktır. Bu durumda bu fiyat yine bir hedef fiyat olarak öngörebileceğimiz hedef fiyata doğru tıpkı geçen yıl olduğu gibi hareket yaşayabilir. O nedenle nasıl ki geçmişte 15-17,5 lira arasında avcılar bu kağıdı alıp bir kenara attılar. Hedefe vardığında sattılar. Yine aynı şekilde bu kağıt uygun yerlerden şu 17,5-22,5 arasındaki kanalda dipler test edildikçe yine avcılar tarafından alınıp bir kenara atılacaktır. Arkadaşlar, hedef fiyatı 50 lira çıkıyor. Dolayısıyla şu andaki 20 lira ve altındaki fiyatlar bir hayli ucuz. Niçin bu kağıt 20 lirada geziniyor? Hedef fiyatlarının çok altında geziniyor derseniz pürüzlerin kalkması gerekiyor. Gelecekte kalkabileceğini düşünebiliriz. İşte burada potansiyel budur arkadaşlar. Dolayısıyla kağıt alıp bir kenara atmalık bir kağıt olarak karşımızda duruyor. Evet, önce bir nefes alalım. Ondan sonra konuşmamıza yeniden devam edelim. Bakıp düşünmemiz lazım arkadaşlar. Haybeye konuşmamamız lazım. Görmemiz lazım. Ben bu kağıdı şimdi açtım. Bilançosuna bakmıştım ama tekniğine fazla bakmamıştım. Şu an görüyorum ve değerlendiriyorum. Mühim olan burada yanlış yapmamak, bir şeyi eksik bırakmamak. Şimdi arkadaşlar bu kağıt önümüzdeki hafta, yani yarın 20 Mart'tan sonra eğer yüksek bir açılış yaparsa biraz yukarıya gidebilir.
Böyle bir potansiyel görüyorum. Şimdi bu kağıt 17,5 liradan şöyle 22'ye doğru gelmiş, geri doğru bir düzeltme yapmış. Buradan 23'e doğru gelmiş, yine geri doğru düzeltme yapmış. Şu 20 seviyesi burada destek olmuş arkadaşlar. 20 üzerinde de kalabilir. Şöyle yüksek bir açılışla tekrar 22,5'a gidebilir. Şu şekilde burada bir kanal yapabilir. 20-22,5 arası. Bir ihtimal şuradaki direncini de test edebilir. O direnç neymiş ona da bir bakalım. 24. Potansiyel olarak bu kağıt 24 liraya kadar da gidebilir. Şurası ana direnç arkadaşlar. Eğer burayı yukarı kırarsa trend yukarıya dönmüş olabilir. Şimdi tekrar ediyorum. Pazartesi bu hafta biraz pozitif olursa kağıt yukarıya doğru en azından 22,5 liraya doğru, hatta 24'e doğru da gidebilir. Fakat daha aşağıya gelebilir sonra. Çünkü belirsizlik var arkadaşlar. Genel piyasada birçok negatif faktör var. Şuradaki 24 seviyesini geçeceğini düşünmüyorum. Eğer aşağıya gelirse, genel piyasa şartları dolayısıyla aşağıya gelirse, şu 20 lira desteğini aşağıya kırarsa, 17,5 lira gelirse burası yine oldukça cazip, belki bir daha yakalanamayacak bir fırsat olabilir. Ne kadar aşağı gelirse o kadar cazip olacak arkadaşlar. Yani teknik olarak alt göstergeleri ben burada ekrana çıkarmıyorum ama bir MACD baktım biraz. Yüksek bir açılış olursa bu kağıt yukarıya doğru bir miktar hareketlenebilir. Çünkü 20 lira desteğinin üzerinde tutunmaya çalıştığını da görüyorum. Arkadaşlar spekülasyon her zaman yukarıya doğru yapılmaz. Bazen aşağıya doğru da spekülasyon yapılır. Aşağıya doğru getirirler fiyatı oradan toplamak için. Ters spekülasyon yapabilirler. Eğer öyle bir şey olursa aşağıya doğru bu bizim için avantaj olur. Yani düşünebiliriz kağıdı. Temel olarak zaten müsait olduğunu söyledim. Halka arz fiyatı 20 liranın biraz altında sanırım. O civarlarda belki 17,5 lira seviyesinde. Aradan geçmiş 2 yıl halen halka arz fiyatı yakınlarında bulunuyor. Şimdi bir de dolar bazında bakalım. Evet, dolar bazında halka arz fiyatı 2,5 dolar seviyelerinde. Şu anda 1 dolarda kağıt arkadaşlar ve şöyle bir dip seviyesi. Şunu tam şöyle çizersek 1 dolar seviyesinin hafif altına düşmüş ama fazla tutunamamış. Sen kağıdı 1 dolardan alıyorsun. Kağıt 2,5 dolardan halka arz edilmiş ama asıl halka arzdan sonra 3 dolar civarında satılmış. Sürekli olarak fiyat aşağıya doğru gelmiş. Evet, şurada 1 dolar seviyesinde yataylaşma var arkadaşlar. Esasında şuradaki direnci yukarıya kırmış. Ben bir daha buraya gelmesini beklemezdim. İşte o biraz düşündürüyor. O da düşük işlem hacmine bağlıyorum. Ya da aşağıya doğru negatif spekülasyon yapılıyor da olabilir.
Şirket hakkında fazla bilgiye sahip değilim. Hangi kurumların elinde onlara da bakmadım. Fazla kafayı karıştırmamak lazım. Şurada da bir direnç var arkadaşlar. Şurası 1,5'un hemen altında bir direnç var. Oranın üzerine çıkmış dolar bazında fakat tutunamamış, aşağıya gelmiş. Yani bunu ileride de aklımızda bulunsun. 1,5 dolara kadar teknik olarak bir test etme durumu var. Şöyle 1,5 dolarla 1 dolar arasında bir vaziyette hareket ediyor. Şöyle yapalım. İki tane yatay çizgi buraya koydum. Direnç şurası, destek de burası. Evet, direncin üzerine çıktığında satış gelmiş aşağıya doğru, izin vermemiştir. Ama bir gün gelecek arkadaşlar, yukarıya doğru hareket edecektir. Henüz zamana ihtiyacı var. Tekrar TL'ye alıyorum. Vaziyet bu şekilde. Biraz uzun konuştuk ama ayrıntılar var arkadaşlar. Ayrıntılar kaçırılmaması gerekiyor. Belki ayrıntılardan bir sonuca varabiliriz. Şöyle açıyorum. Bilançoya bakayım. Şirketin 1 milyar 200 milyon lira dönen varlığı var. Kısa vadeli borçlar 1 milyar 100 milyon lira. Cari oran 1 seviyesinde, sınırda. Ve şunu da söyleyeyim, döviz pozisyonu pozitif olan bir şirket. Evet arkadaşlar, aşağıya doğru gelip bakalım. Ödenmiş sermaye 32 milyon lira. Düşük bir ödenmiş sermaye var. Değerli arkadaşlar, öz varlık karlılığı burada %20 civarında. Enflasyon oldukça altında. Öz kaynaklar 200 milyon lira. Öz kaynak karlılığı %20. Aşağıya doğru gelelim. Önemli noktalara bakıyoruz. Hasılat 1 milyar 537 milyon lira. Değerli arkadaşlar, bu hasılat bu şirket için yeterli. 2021 yılında bu hasılat 815 milyon liraymış. Aslında o zaman da yeterli bir hasılata sahipmiş. Fakat net kar düşük çıkıyor arkadaşlar. 50 milyon lira net kar burada çıkmış. Bu sene 40 milyon lira net kar çıktı. Farklı bir şey var. Şirket 2020 ve 2021 yıllarında daha düşük bir verimliliğe sahipken şimdi 2022 yılının sonunda 2023'e girerken verimlilik düzeyini artırdı. Burada esas faaliyet karı 158 milyon lira. Geçtiğimiz dönem 94 milyon lira imiş bu. Fakat finansman giderleri 126 milyon lira. Karı burada düşürüyor arkadaşlar. Vergi giderleri de işin içine girince 40 milyon lira kar kalıyor. İşte borçları eğer azaltabilirse net dönem karı daha yüksek çıkacaktır. Şu an faaliyet kar marjı %10. Bu net kar marjını da %10'a çıkarabilir. Şu borçlar işi halledilebilirse.
Verimliliği artmış, borçlarını da halletmiş bir hale geldiğinde şirket bu şekilde 20 liralarda kalmayacak. Bunun hedef fiyatı 50 lira, 50 liralarda dolaşacak. Dolayısıyla bizim burada geleceğe yönelik beklentimiz borçların azaltılması, borçlarının üzerine giderse şirket, hissenin fiyatı da kar marjları yükseleceğinden hedef fiyatına yakınsayacaktır. Arkadaşlar, döviz pozisyonunun da negatif olmadığını, pozitif olduğunu, bunun da bir artı olduğunu söyleyebilirim. Arzum böyle bir kağıt. Faaliyet karı fena değil. Bir toparlama yaparsam hasılatının yeterli olduğunu, cari oranının uygun olduğunu söyleyebilirim. FK oranı yüksek gibi gözüküyor. Ancak onu dikkate almıyorum. Borçlarının üzerine gittiği takdirde FK oranı da aşağıya gelecektir. Son kez öz kaynaklarına da bakayım. Şirketin öz kaynakları da kalitesiz gözükmüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da artı hanesine yazabiliriz. Evet, öz kaynaklarını, borçlarını hallederse daha fazla güçlendirecektir. Bu da hisseye olan güveni artıracaktır. Videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize trade işlemlerinizde ve yatırımlarınızda üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.